Merhaba arkadaşlar. Motorumuzda, elektrikli motorumuzda fren müşürü arızasını olduğunu nasıl anlarız? Bunu size kısaca anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, şu fişi önce takayım yerine. Motorumuz eğer ki yolda giderken frene bastınız veya yavaşlamak için frene dokunup bıraktınız. Ondan sonra motorunuz çalışmıyorsa yapmanız gereken aslında çok basit. İlk önce orta ayaklığını alacağız. Orta sehpaya. Lambaların kapalı olduğunu dikkat ettikten sonra geleceğiz. Arka stopa bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi arka stopun lambası yanıyor. Şu an motorun fren lambasını algılıyor demektir. Fren lambasını algılaması motorumuzun çalışmamasına sebep olur. Motorumuz çalışmaz. Böyle bir durumda hangi fren müşürünün arızalı olduğunu öğrenmek istersek bir tane arka fren sol tarafta fren müşürü bulunmaktadır. Bir tane sağ tarafta ön fren müşürü bulunmaktadır burada. Bunların fişini buluyoruz. Tek tek çekiyoruz yerinden. Şimdi ben ilk önce motorun sağ ön fren kütüğünün müşürünü çekiyorum. Daha yeni dikkat ettiyseniz arka lambası yanıyordu. Motorumuz çalışmıyordu. Bunu çektim yerinden. Kabloyu çıkarttım. Geliyorum. Arka stop lambası yanmıyor artık gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra geldiğimde gaz kolunu elime aldığımda motorumuz artık çalışır duruma geldi. Bu motorumuzun ön fren müşürü arızalı olduğundan dolayı motorumuz ondan dolayı çalışmıyordu. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın, kabloyu getiriyorum. Yatağına takıyorum. Zaten takmama gerek yok. Değmesi yeterli. Arka stop lambası yanıyor. Fişi çekiyorum. Arka stop lambası söndü. Motorumuzun arızası çalışmamasının sebebi ön fren müşürü.